Yapımı tamamlanmak üzere olan Eskişehir Millet Bahçesi ile diğer illerdeki millet bahçeleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Ankara'daki toplu açılış töreniyle açılacak. Öte yandan 54 bin metrekarelik alanda yapım çalışmaları devam eden Eskişehir Millet Bahçesi'nde otopark inşaatı ve altyapı çalışmaları tamamlandı. Şehrin tam merkezinde ve trafik sıkışıklığının yoğun olduğu bir yerde yapılmakta olan Millet Bahçesi'nin yer altına inşa edilen otoparkı da hazır durumda. Son görüntülerde Millet Bahçesi içerisinde yapılan Millet Kıraathanesi, bisiklet ve yürüyüş yolları, yeşil alan ve etkinlik alanları da böyle görüntülendi. Eskişehir halkı için ayrı bir cazibe merkezi oluşturacak Millet Bahçesi'nde yeşil alan ve peyzaj çalışmaları da neredeyse bitti. İşte Millet Bahçesi'nin son görüntüleri.